Merhaba arkadaşlar, bugün MTA oynuyoruz. MTA nedir? Multi Auto, yani GTA'nın online'si. GTA 5'te var. GTA San Andreas'te de var. GTA 4'te de var. Burada benim evim. Burada kendime ayarladım. Burada böyle yerlerde 5 saniye mi ne bekliyorsun? Ne 5 saniyesi? 10 dakika mı ne bekliyorsunuz? Altta 500 megabayt gibi bir yer yazıyor. Bir dakika. Şu tarafta. Orada olunca biraz bekliyorsunuz. Sizi bir yere atıyor. Biraz bekletip. Orada da o da şu için F1'e basıyorsun, sonra böyle bir yer açıyor. Şu jetpack var, baş kapayı tam bilmiyorum. Fall off bisiklet, bisikletten düşmüyorsunuz. Chat gizliydi, herkes biliyordur. Burada harita var. Haritadan iki kez çift tıkladığınızda o yere gidiyorsunuz. Şurada araçlar var. Kendinize araç yaratabiliyorsunuz. Bak bana pembe mi gelir arkadaş? Bir dakika. Şunun rengini siyah yapalım. Tamam. Modifiye. Ben hep en sona yapıyorum. O bence daha iyi en sondaki. Yani bana göre. Şu arabanız yanıyorsa buna tıklayın ya da bir yeri kırılmışsa. Çevir de nasıl göstersem? İlk tamiri bir göstereyim. Arkadaşlar şimdi arabamız böyle diyelim. Tamir dediğimizde arabamız eski haline dönüyor. Bir de ondan sonra drift de atabiliyorsunuz. Driftiniz nereye kadarsa. Aa, sonsuzluk işareti. En sevdiğim işaret.
İntiharda ölüyorsunuz. Şurada skinler var. Şöyle. Benim bir tane sivil vardı en başta. Onda güzel bir skin vardı ama nedense o kayboldu. Işından da adamlar ışınlanabiliyorsunuz. İnteriörü tam bilmiyorum. Hilelerde de High Jump, Extra Bunny var. Far da bildiğimiz gibi far açıyor. Animasyonlar, oturma animasyonu filan onlar var. Yer kaydetmekte yer kaydediyorsunuz. Evim buraya yani. Her zaman gibi. Böyle yerler böyle kalıyorsun, nasıl kapatacağım diye sormayın. Direkt açtığınız yere yine tıkladığınızda kapanıyor. CC kıyafetlerini ben de tam çözemedim. Başka anlatacağım. Bu da kısa, kısa bir duyuru videosuydu zaten. Zaten biliyorsanız duyuru videoları kısa olur. Her yer dostumana kattık. Bazı serverlarda şöyle bir şey de var. Slash drop tıkladığınızda buraya geliyor. Aha, adamın arabasına bak. Siktir lan. Şu arabalardan bakayım. Değil mi? Yapma lan. Vallahi bunlar eski araba mı, yeni araba mı belli değil. Ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. F2'de de silah menümüz var. Şunu al. Şunu al. Tamam. Şuradan da can doldur. Zırh yok. Tamam. Kapatalım. Ay yazamadım. Şimdi gel lan. Nerede lan o? Nerede lan o? Gel lan. Oldu.
Ha? Za. Ben buraya bir daha gelmem. Hadi görüşürüz. Ben de şuradan evime gideyim. Evime nasıl gideceğim şimdi? Aa, interiörde burada giremiyorsunuz bazı marketler, silah marketlerine. Bu da online'a girmek için. Işından desek burada da yok. Benim evim neredeydi ya? Şurada bir yerdeydi. Şuraya ışınlanalım. Burada buluruz. Evimin yerini de ezberledim gide gide. En uzaklarda. Tüm adamların en uzaklarında. Aha şura. Şu benim evim. Burada benim yerim. Space'e basınca bu da hızlıca aşağı iniyor. Şunu da söylemiş olayım. İnelim. Bu da bazılarının girmesi için yer. Hadi. Ben bazen adamları şuraya kapatıyorum. Tamam. Şuraya gelelim. Burada cammış. Ben burayı ilk defa fark ettim. Zincir sandıydım. Tamam. Burada benim evim. Size göstermiştim arkadaşlar. Bu sadece bir tanıtım videosu değil. Bölümleri de gelecek. Şuna dürbünmüş. Bakabiliyoruz mu? Jetpack'e çıkar. Bakabiliyoruz mu? Elimiz acımıyor mu lan anasını? Vurmuyoruz bile, havaya vuruyoruz. <clears throat> Arkadaşlar Minecraft'ta Prime nedense şey gelmiş, ban gelmiş. Kim yaptıysa onu da bilmiyorum. O yapanı da demeyeyim. Videoda da etmeyeyim bari. Yani onu yapan arkadaşı ben çok seveceğim arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaş.
Bunun videoları da gelecek arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.